La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah.
Ya Rabbi, bu ana gelinceye kadar benim elimden, dilimden, gözümden, kulağımdan ve ayağımdan bilerek veya bilmeyerek meydana gelen bütün günah ve hatalarıma tövbe ettim, pişman oldum. Küfür, şirk, isyan, günah ve kusur her ne türlü hal vaki oldu ise cümlesine tövbe ettim, pişmanlık duydum. Bir daha yapmamaya azmü cezmü kast eyledim. Allah'ım sen tövbemi kabul eyle. Nefsime uyup, şeytana tabi olup da aynı günah ve kusurları bir daha tekrar etmeme imkan verme ya Rabbi. Bir daha iman ve ikrar ediyorum ki peygamberlerin evveli Adem aleyhisselam, ahiri Hazreti Muhammed aleyhisselamdır. Bu ikisi arasında her ne kadar peygamber gelip geçtiyse bunların cümlesine iman ettim, hepsi de haktır ve gerçektir. Bütün peygamberlere, onlara gönderilmiş olan ilahi kitaplara ve içindeki emirlere şeksiz ve şüphesiz iman ettim, dilimle ikrar, kalp ile tasdik ediyorum ve yine iman ve ikrar ediyorum ki en son kitap Kur'an-ı Azimüşşan ve en son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ben Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kadere, hayır ve şerrin Allah'ın yaratması ile olduğuna inandım. Öldükten sonra dirilmek de haktır. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve ben yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve peygamberidir. Miraç kandilimiz mübarek olsun.
La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah.